Hadi.
Corazon Records D C mental için sanatsal olsun.
Herkes.
Aa, abi işte size sanatsal.
Okuyor zaman bot okuyor.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Bok gibi Records para verseler gelmem.
Efe'yi Efe'yi atabilir miyim? Efe'yi atabilir miyim?
Gülümseyen, öldürecek olan.
Efe'yi atalım.
Ya bu ne, ben buna ne yazayım ama? Buna ne çizebilirim ki?
Beyler Efe yazıyoruz.
Puse.
Devam.
KitKat, Gojo yiyen Yusuf.
Yusuf mu?
Gojo iken Yusuf.
La ben orada Yusuf yazısını görmedim.
Ben iki kez aynı şeyi yazmışım lan.
Ortadan ikiye ayrılmış adamın son hali.
Ben orada
Ananı satayım, bu bunun mu?
Katana.
Anne mı?
Biri katanayla Alena Çakır kesiyor hem de ortadan.
Oo. Yusuf bayağı sanatsal çalışmış ya.
Ortadan ayrılan insan galiba yaşıyor.
Galiba yaşıyor.
Galiba.
Son akşam yemeği tablosunu çalan maymun.
Var son akşam yemeği.
Ya bu son akşam yemeği mi sence? Abi bu la bu cehalet nedir ya ama?
Akşam yemeği tablosu bak.
Ben de Daha demin bak.
Akşam yemeği tablosu.
Arka sekmede son akşam yemeği tablosu yazıyor.
Ananı sikeyim.
Ma maymun ekleyemedim.
Kurbanlar.
Kurbanlar.
Neyler?
Benim her şeyi
Gülümseyen, öldüren.
Ortada niye adam var?
Bıçağa sansür gelmiş. RTÜK uyguluyor galiba bunu.
Göbek atan Yusuf.
İyiydi.
YouTube atılacak ya.
Aha geldi.
Baba göbek atıyor şimdi. Disko topu da çizdim. Disko topu da çizdim.
Bacağı çarpılmış Yusuf.
Ben Bacağı yamuk oğlum.
O yukarıdaki ne abi?
Güneş.
Kavurucu güneş mi?
Evet. O yukarıdaki şeyi anlamadım ki. Pembe bir şey var.
Yusuf bastı oynuyor ve fanen fon fon.
Pembe fon.
Yazdığı şey nasıl ama çok güzel.
Bu daha iyi.
Otizmli eşek boku ticaretçisi Puja Adas.
Abo.
Ya.
Ne?
Ya bu ne baba, bu ne?
Ya.
Masadan daha büyük sıçan eşek.
Oha.
Ya, tamam Allah kahretsin.
Abi bu çok kötü şeylere ilerliyor.
Bu sizce inek mi?
İnek mi?
Evet inek. İneğe benziyor.
Eşeğsiz üreyici.
Benzemiyor.
Kesin üreyici ne kanka?
Ne,
O nasıl oluyor?
Üreyici.
Ben
Ben ben.
Böyle sümük yapmış.
Eşeğsiz üreyen sümük.
İzleyin, sanat görün, sanat görün, sanat görün.
Wow wow wow.
Ne yazayım buna lan?
Kesilmiş gül.
Ben bak anladım.
Kesilmiş, aynen kesilmiş gül.
Çok
Bayağı
Sanatsal.
sekiz Kasım akşam sevgilime aldım gulu yere atmıştı bende.
Has.
Aga be.
Ekipten atıldıktan sonra.
Herkes aga be diyebilir mi?
Ha aha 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 benimki benimki.
Ağlayan çocuk ve yanında Nihat'ın o evladı.
Bu ne yapar bu çocuk?
Mutasyon geçirmiş eşeğini görüp ağlayan çocuk adam.
Nefes.
Bu ne oğlum?
Ama
Eşek kürde kaldırıyor. Artı on sekiz olamaz.
Oha. Paralel evren.
Arkadaşlar var değil mi?
Paralel evren.
Oynayacağız mı? Ona göre çıkacağım.
Oynayacağız.
dört.
Oğlum ben
Batuhan sensin bu arada şey. Batuhan sensin.
Ne?
Başlatıyorum.
Başlat lan Batuhan.
Başlat başlat başlat. Kayıttayım. Hadi.
Otizmli eşek ticareti yapan Ebrar.
Ya bu ne?
Oha.
Senden beklemezdim.
Otizmli olmaya çalışan ama arkada eşek var.
Ben bunları çizeyim.
Evi.
Evi.
Ve eşek boz sikti.
Bu ne amına koyayım?
Altta küçük bir detay sarkıyor.
Adamlı bir şeyler yapıyor.
Altta küçük bir detay var.
Ananı satayım.
Nasıl fil lan?
Zenci, sarışın ve dört yüz on altı ile fili vuruyor. Zenci.
Kan var, vahşet var abi. Biz bunu nasıl yayınlayacağız?
Bu seyi ekipten atan Yusuf.
Lan.
Lan, beni Yusuf atmadı ha.
Ben yapmadım.
Ben attım lan seni ekipten.
Abi çok iyi yapmış.
Ekipten atılan beyne tekme atarak kapı dışı eden Yusuf.
Bu ne amına
Ben bu...
Bunun ne oldu aklına hiçbir fikrim yok.
Yusuf gidiyor ve arkasına bakmıyor.
Adamı görüyor bak Enes görüyor bir de. Uf, hareket vermiş ayağa.
Erke hayırdır?
Ben buradan ne anlayayım?
Soru işareti.
Anlamamış adam.
Adam anlamamış. <laughs> Yavaş bir şekilde soru.
Muhammed de anlamamış. Muhammed'in çizdiğini de ben anlamadım.
Soru işareti.
Ben de senin yazdığını anlamadım.
Abi. Efe biraz abartmış.
Adam uğraşmış ya.
Biraz-
Editörlükten kafayı yiyen Enes.
Oha ben. Oha ben.
E, Enes'e bir editör bulalım arkadaşlar.
Yeter lan.
Yeter lan.
Enes'in bilgisayarı o kadar mı lan?
Yeter lan diyen çöp adam ve yanında garip bir şey var.
Enes'in odası bu kadar.
Garip şey.
Sadece, sadece bilgisayar var.
Cevap benim cevap ben.
Yetek lan diye bağıran çöp kovasının önündeki yılan köpkesi.
Yılan köpkesi. Nasıl yılan oğlum ben? Bu bunu yılan sanan var ya.
Cop sen adam ve cop isyanı.
Dili var amına koyayım.
Öyle bir çizdim ki, öyle bir çizdim ki.
Çöp.
Hiç yok.
Nik Nikolas kelimelere dökememiş.
Direkt dansı yapan D N A.
Bu ne?
Bu nasıl hayal et? Bu nasıl hayal etti ya?
Abi, Burada şunu direkt yazdım.
Ne?
Ben bunu dilek diye okudum.
Hayır,
Yapan filifonlu boklu dansı.
Değil mi?
Ben buna çok güzel bir cevap verdim bence.
Bu resmi gören ünlü ressamlar mezarında ters dönüyor.
Heh. Abi,
Bari mezar çizeydim be oğlum.
Picasso mezarında ters döndü.
Picasso'yu da yanlış çizmiş.
Picasso.
Allah belanı.
Ters döndü.
Ters ooo efekte bak.
Mezarı ters dönen Mevlana.
Bu ne?
Bu ne amına?
Arada
Ne?
Random
Bana geliyor.
Arada, arada o çalmış.
Pavyon.
Eşeğli üreyen gül.
Allah.
Pezevenk.
Biri üremeyi çok seviyor. Ondan korkmaya başladım.
Kalıtım dersi.
Ben bunu Buse yazsam.
Kalıtım dersi.
Kalıtım dersi falan. Hayır şey şey hayır hayır hayır.
Abi
Arapça.
Ne abi bak şimdi.
Japonca'ya daha çok benziyor kanka.
Doğrulama kodu bulsun.
Evet. Ya da Korece.
Doğrulama kodu.
Uy.
Adam çok iyi çizmiş.
Bu ne la?
Peki, bu e, eşeğli üreyen gülden nasıl buraya geldi?
Ben de merak ediyorum.
Böreği yiyen Adam gibi adam.
Ben de bilmiyorum.
<laughs> Adam gibi.
Of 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 of.
Kürt. Beyler niye hiçbir şey yok?
Ne böreği yiyor,
Kürdistan'ı gömüyor.
Görmüyorum.
görünmüyor. Ben
Bir dakika, dur.
Ay, Efe, Efe tam olarak ne yiyor ya?
Allah kahretsin.
Bokları bir yere süpüren bir adam ve hey he diyor.
Ama ben hi hi demeyi unuttum ya.
Abi adam biraz üzülmüş.
Adam
Bok temizleyen adam büyüktür işareti.
Ayıp oluyor.
Enes şey diyeceğim sana, orada koskocaman toprak yazmışım. Boku nereden çıkardın?
Götümden çıkarttım.
Bok yerden alan mavi poşet siyahi adam.
Ne?
Ömrümde bu kadar muhteşem bir şey görmedim.
Ananı sikeyim, çok iyi.
Bekliyoruz bir şey olacak diye.
Anime ve S manga yapan kocuklar.
Yani mesela manga yapan çocuklar mıydı onlar cidden?
Lan.
Anime yazmak ya.
Elinde korap tutan anime izleyen Aleyna Tilki.
Bu, bu Amine, Amine K ile şeye dönmesin, Naruto'ya dönmesin.
Tilki Amına K'ye vermek istiyor, Amına K reddediyor ama.
Yok.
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 Amına K adam ve sen
Emin. Ne abi?
Bak.
Oy. Naruto artık üçüncü kuyruğunu açmış.
Amına K ve S Naruto. Amına K alır.
Oy.
Amına ki.
O oy.
Arkadaşlar siz ressam mısınız lan, bu ne böyle?
Enes ve ben Paris'te mafya oluyoruz otizmli.
Otizm.
Oo. Bu ne
Gene bir üçüncü, gene bir üçüncü kod çıkmış.
Zenci miyim?
Hebele hubele diyem canavar ve Enes.
Abo orospu ben ortasından çıkardım.
Orospu.
O ne lan? Lan!
Lan.
Mucize Balina karakteri.
Lisi canavar Enes'in dipteki adama geliyor ak.
Lan ben bunu Mucize Balina karakteri.
Yeşil turuncu sevgi.
Bilmiyorum.
Üçüncü sevgi.
Sevgi.
Oha.
Güzel. Güzel.
Bunu izlersen seni seviyorum sevgilim.
YouTube'a yayınlanmayacak mı oğlum bu? Bu mesajla mı göndermeyelim ama? <laughs> YouTube'a yayınlanmayacak mı? YouTube'a yayınlanmayacak mı oğlum? Bir mesajla mı göndermeyelim ama? Ay.
İkiz Kul üç.
Ne?
Ha, ikiz kuleymiş. Ben de anlamadım.
Cidden anlamadınız mı ya?
İkiz kuleleri. İkiz, ikiz,
Ben de anlamadım ama sen anlat
Lan normal.
Ananı sikeyim.
Melih.
İkiz kulesi.
Melek Kürt.
Kürdistan var o kadar, bir de otistik kız var.
Abi bu çok iyi bak.
Oğlum ekran simsiyah.
Kürdistan'ın içinde Kürdistan.
Ben bir şey çizme gereği görmedim. Ben ben çok iyi çizmişim arkadaşlar.
Beyaz ışık.
Beyaz ışık.
<laughs> Bu çok iyi. Sen seçildin Recep. Neden ben?
Allah.
Neden ben?
Çok iyi.
Yuhlayı ODTÜ'yü kazanıp haberleşme okuyup spiker oluyor.
Otlu'nun anam.
Bu ne
Oğlum bu ne yazıyor burada, okuyamadım ki ama.
İstanbul ananın teri paradı.
Parası nerede? Telefonu para yazmış.
Yeni doğdum otizm sahibiyim Roblox X G K K K
Ya bunu sen mi yazdın? Anlamadığım için random sandım.
Yu- Bak eğer bu resmi Yusuf Fransa yapsa. Bak gördün mü cevap verdi Efe.
Ananı sikeyim, bu muydu?
Oğlum, çok iyi yapmış.
Bankamıza bakıp ona para basan adam.
Şey.
Ya bu, bu tabloyu bilmiyor musun abi?
Buse bunu biliyormuş.
Poker aç, poker aç.
Bana yine oynayacaksak ben